Günaydın.
Sevgili Temel, günaydın, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyoruz valla. Şimdi bu Suriye açılımı meselesi çok enteresan bir mesele. Ben hatırlıyorum sene 2012 öncesindeydi. Nurettin Canikli CNBC'ye gelmişti. Genel yayın yönetmeni odasında oturuyoruz böyle. Ya dedi, bizi dedi bu Suriye'ye sokmaya çalışıyorlar, başımızı belaya sokmaya çalışıyorlar dedi. O zamanlar Esad Esad'tı, Esad Esed olmamıştı daha. Sonradan işler karıştı. Şimdi bugün geldiğimiz noktada tekrar bir Esed Esad olacak gibi gözüküyor. Bir Suriye açılımı. Bu mesele nereden çıktı ve siyasete etkisi ne diyerek konuları ben sana bırakayım. Çünkü çok önemli başlıkların var.
Merhaba. Önemli. Gündem Suriye, Esad'la yeniden görüşmeye ısınma çabaları. Bir şeyi merak ettim ben bugün. Sabah araştırdım. Yani oradan başlamak istiyorum. Trump'ın Suriye ile ilgili son yaptığı açıklama başkanken. Diyor ki Suriye'de asker bırakmak istemiyorum. Orası çok tehlikeli. Şimdi acaba Trump'ın trampetleri çalınırken Amerika'da Trump geliyor mu, Trump yeniden seçilecek mi tartışmaları yaşanırken Amerika'da acaba Suriye'de bir şeyler yapılması gerekiyor mu sorusu mu soruluyor Ankara'da özellikle. Eğer Trump gelirse trampetler çalınmaya başladı mı acaba?
Trompet çalınıyor diyorsun. Trump
Evet.
at everywhere.
Evet. Şimdi yani özellikle araştırdım.
<laughs> Evet.
22 Ekim 2019. Yani burada bir açıklama var. Yani şimdi Trump'ın bakışının ben önemli olduğunu düşünüyorum. Yani hani adam aday olur mu olmaz mı? İşte Biden nereye gidiyor? Biden görevden alınacak bilmem. Yani şimdi hani tabii biraz tersten bakıyorum. Yani çünkü yani Amerika'nın bu işe bakışı da önemli. Bir de biliyorsun yani kısaca hemen başlıkları da vermek istiyorum.
Buyur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Washington'a gidiyor. NATO zirvesi, NATO'nun kuruluşunun 75. yılı. Orada ikili önemli görüşmeler olacak. Gündemde ne var?
Hemen mi? Ne zaman? Bu hafta mı abi?
Ukrayna var. Evet. Ne zaman gidiyor? Bakalım ona da hemen. 9 Temmuz'da.
9 Temmuz'da.
Yani yarın.
Yarın, evet.
9 Temmuz'da yarın 75. yılı anma programı var. O zaman bu akşam gidiyor. 10 Temmuz'da 32 üyeli ittifakın hükümet başkanları, devlet başkanları bir araya geliyor. Joe Biden'ın Beyaz Saray yemeği var. Yani şimdi burada bu ikili görüşmeler içinde Suriye olacak, Ukrayna olacak.
Türkiye'nin işte NATO ile ilişkileri, Türkiye'nin ABD ile ilişkileri, orada diğer NATO ülkeleriyle Türkiye'nin ilişkileri. Bunlar hepsi gündeme gelecek. Şimdi ne dedi Sayın Erdoğan bu geçtiğimiz günlerde Berlin dönüşü uçakta? Dedi ki biz davetimizi yapacağız, Esad'la ilgili söylüyor.
Hı hı.
Bu davette Türkiye'nin Suriye ilişkilerini geçmişte olduğu gibi aynı noktaya getirelim istiyoruz. Davetimiz her an olabilir. Yani bu ne demek?
Hı hı.
Yani bir şey var. Suriye ile ilgili bir adım atılması gerekiyor. Benim aklıma başka bir şey geliyor. Hani Ankara'yı takip ediyoruz. Bundan birkaç gün önce Özgür Özel Esad'a bir ziyaret yapmayı planladıklarını, bunu bu ay içinde planladıklarını, Lübnan üzerinden bir aksaklık olmazsa Şam'a geçeceklerini ve Esad'la bir ilişki girmek istediklerini ve Türkiye'deki göçmen sorunsalının temelinde Esad'la ilişkilerin eski haline getirilirse düzelebileceğini anlattı. Ne oldu işte Kayseri'de korkunç bir olay yaşandı. Onu ardından Suriye tarafında Türk bayraklarına saldırı oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Yani bunlar hepsi yani aslında işin temelinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Esad'la ilişkiye geçme çabalarının bir yansıması. Bu özellikle Suriye tarafındaki bu çatışmalar, Suriye'deki Türk noktalarına yönelik saldırılar, Türk bayrağına yönelik saldırılar.
Göstergesi.
Ben Kayseri'yi ayırıyorum. Kayseri çok acı bir olay.
Hı. O başka bir şey.
Yani o başka bir şey. Yani böyle üst üste geldi ama yani asıl Suriye'deki o Türkiye'ye karşı bir kalkışma provasının ben Türkiye'nin Esad'la, Türkiye'nin Şam'la yeniden ilişkiye geçme çabasının bir tezahürü olarak görüyorum. Hafız Esad, babası Baba Esad 2000 yılında öldüğünde, yani bugün tam 24 yıldır iktidarda. 2011'den itibaren Suriye 7 gün savaşlarından sonraki en ağır krizlerini yaşıyor ve bunu 13 yıldır yaşıyor. Ve Esad bunu bedel ödedi. Nasıl ödedi? Ülkenin yarısını kaybetti görünüyor. Bir kısmı PKK'nın elinde, bir kısmı DAEŞ kontrolünde hala. Orada bir böyle bir şey olabilir mi? Şimdi Türkiye'nin de bir koridor oluşturma çabası vardı. Onun büyük bölümünü tamamladı. Yani şimdi bunlar sürdürülebilir gibi değil. Yani Türkiye açısından ekonomik anlamda da sürdürülmesi zor bir şey. Yani Türkiye ekonomisine yansımaları bunun mutlaka vardır. Yani hani bunu bu tarafını hani biz konuşmuyoruz ama orada da Türkiye ekonomisine ciddi bir baskı getirdiğini düşünüyorum. Yani hani orada bir askeri operasyon var, orada insan yardımı var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
var. Yani ve Türkiye'nin de bunu yapması yani zorunluydu birçok açıdan. Hani orada eyvallah Türkiye'ye inanılmaz bir göçmen şeyi oldu, baskısı oldu. Ama yani onu orada o koridoru korumasaydı Irak'ta oluşturmak istenen Kürdistan'la PKK arasındaki ilişki nasıl değişirdi? Türkiye o koridoru oluşturmasaydı. Hani bunların hepsini tabii konuşmak lazım. Şimdi Türkiye ya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan Esad'la eski günlere dönebilir mi?
Hı hı.
Yani tabii ki yani şimdi çok şey yaşandı. Hani büyük, çok korkunç şeyler yaşandı. Hani Esad artık eskisi gibi olabilir mi? Hani işte Bodrum'da yaz tatilleri falan. Bunlar biraz bana zor gibi geliyor ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti var.
Hımm.
Orada Suriye Arap Cumhuriyeti var. Bunlar bu kişiler olmadan önce de vardı. Yani bunun artık statükonun eski haline dönmesi yani bölgesel barışı da getiriyor. Ve bir de ne konuşmadığımız ne var? İsrail adım adım ilk önce Gazze'de bir operasyon yaptı. Orada kan döktü. Orayı dümdüz etti diyelim. Döndü şimdi yukarı kuzeye Hizbullah'la böyle atışmaya başladı. Bunun arkasından ve ne sırada ne var?
Başladı.
Suriye mi var? Yani orada çünkü İsrail saldırdığı zaman Suriye'deki Esad rejiminin ne olacağını da kimse bilemez.
Evet.
Tabii orada bir statüko bozulduğu zaman da bunun Türkiye'ye yansımaları daha da sert olacaktır. Onun için Türkiye bunu yapmak zorunda.
Evet.
Önümüzdeki günlerde bence bu ısınma hızlanarak devam edecek. Bunu
Şimdi, yani benzetmekte hata olabilir belki ama şimdi, ekonomik olarak bazı adımlar atılıyor. Bu adımlar geri dönülmez şekilde 2001 krizinden sonra koalisyon hükümetinin attığı adımlara benzese de gerçekten atılması gereken reformist adımlar atılmıyor. Bu bana ekonomide bir şekilde bu yarım ekonomi programının yani eninde sonunda bir fırsat yakalandığında ekonomiyi çok bozmadan anayasa değişikliği, referandum ya da erken seçim getirebileceğini düşündürtüyor. Bir. İkincisi, bu siyasi açılımlar konusuna bakılınca yani 15 Temmuz'dan önce de böyleydi. Böyle bir şeyde durulma olmuştu. Yani şey üretemiyordu hükümet. Politika üretemiyordu. Bir sıkışmışlık vardı. Bir tekrar güven oyu gibi aldı 15 Temmuz'dan sonra. Ondan sonra başka bir şey açıldı. Devir açıldı. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yani Arap Baharı da bir örnektir mesela. Bir Arap Baharı başladı böyle. Kaddafi gitti falan böyle aşağı doğru indiler takır takır takır. Türkiye'yi teğet geçti. Amerika Türkiye'ye demokrasi getirmedi. Çünkü Atatürk zaten getirmiş öyle ya da böyle. Böyle o enerji koridorundan İran, Çin falan gidiyor. Yani şimdi demek ki bu İsrail burada bu Hizbullah konusunun yani işte Gazze konusunun ardından İran'a saldıracak düşüncesi vardı. Şimdi orada da yeni bir tane lider var. Türk lider deniyor. Daha ılımlı deniyor falan filan. Ben yani bu dünya savaşı çığlıkları da olurken bir şey daha olacak. Ve insanlar, ülkeler buna göre şey alıyor gibi hissediyorum. Pozisyon alıyor gibi hissediyorum. Sen bu açıdan baktığında hani yazın zaten böyle hareketli geçer siyaset demiştin ama bu bir yere varacak mı? Yani ben hep 2025 aman 2025 aman diyordum. Maalesef gide gide 2025 aman senesine doğru gidiyoruz herhalde Temel. Ne dersin?
Yani Türkiye'yi dışarıda atlatması gereken birçok sınav bekliyor. Bu görülüyor. Yani özellikle Suriye'de, ben Suriye'de Türkiye'nin çok hızlı adımlar atması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü oradan göçmen Türkiye'de, yani hani bunun resmi olarak 3 milyon, 3,5 milyon, resmi olmayan işte ne bileyim 10 milyonlara gittiği iddia edilen bir göçmen o kitlesinin olduğu ve Türkiye'nin bunu imkanlarının taşımakta artık yani son raddesine geldiğini görüyoruz.
Hı.
Bunun hem de siyasi sonuçları var hükümete. Yani bunun
Hı hı.
yansımalarını Kayseri'de gördük. Yani orada hükümete de yönelik şeyler vardı, eleştiriler. Yani orada sadece Suriyelilere saldırmadı, aynı zamanda hükümete yönelik de orada tepkiler vardı. Dolayısıyla bu göçmen politikasında bir değişiklik. Bunun ilk aşamasının Suriye tarafında olması gerektiği. Yani ne deniyor? İşte orada kerpiç evler yapıyoruz. İşte bugüne kadar 700 bin göçmen Suriyeli ülkesine geri döndü. Bunu teşvik ediyoruz. Bu anlamda yani bence Türkiye'nin önündeki en büyük sınav göçmen konusu. Şimdi burada tabii biraz daldan dala daldan dala şey yapıyoruz ama tabii enteresan gelişmeler oluyor İngiltere'de ve Fransa'da.
Evet.
Fransa'da sağ gösterdi, sol vurdu seçmen.
Abi daldan dala değil, aynı konu, göçmen konusu.
Ondan sonra
Sözünü kesiyorum.
yani göçmen konusu ne oldu?
He, yani tabii.
Fransa'da bir sol iktidarın ayak sesleri var. Artık orada koalisyon, bir ittifak var. İngiltere'de İşçi Partisi 14 yıl sonra iktidara geri döndü. Ve bunların hepsinin yansımaları aslında göçmen politikaları ile ilgili. Yani demek ki artık muhafazakar ve sağ iktidarların göçmen konusunda attığı, göçmenler konusunda attığı adımların aslında doğru olmadığı, halka yansımalarının Vahşi kapitalizm, neoliberal kapitalizm tarzı yansımaların olduğu. Enflasyon yükseliyor. Herkes mesela videolar paylaşıyor. İşte Amerikalıları da görüyoruz. Sen de izliyorsundur. Adam YouTube'da gidiyor işte markete, işte 18 dolara yaptım diyor haftalık market alışverişi 78 dolara çıktı. Tek tek madde madde oluyor.
Doğru. Tabii.
Benzin fiyatlarıyla ilişki.
Tabii.
Yani Amerika refah toplumu, işsizliğin en düşük olduğu dönem, enflasyon konusunda başarının kazanıldığı bir dönem. Ama bakıyorsunuz bunlar hepsi Avrupa'da daha sert şekilde görülüyor. Bunların hepsinin yansımaları var. Türkiye'de de siyasi sonuçları olacak bu işin. Yani senin tam böyle hani deminki sorunda ben yani biraz uluslararası düzeyde bir şey var ama bunun da içeri yansımaları olduğunu düşünüyorum. Yani ve mesela şey de var yani hani onlara tabii gelirse herhalde siyasette böyle enteresan iki yani siyasetin ekonomi boyutunda iki tane önemli gelişme var. İstersen onlara da şey yapalım, bir geçelim.
Tabii devam edelim. Program senin abi. Sen ne diyorsan onu yapacağız.
Sen bence bu şeyi tamamlayalım. Senin de görüşünü almak gerekiyor. Bu konuda senin vizyonun çok önemli. Hem finans tarafında, ekonomi tarafında hem de uluslararası ilişkiler boyutunda sen ne görüyorsun? Yani birazcık açıkçası sorunu açmanı istiyorum.
Tabii tabii şunu görüyorum esasında. Türkiye bir kere deve kuşu gibi kafasını kuma gömmüş, çok fazla içeriğiyle uğraşıyordu. Bu içeriğiyle uğraşma meselesi Cumhurbaşkanlığı seçiminin ardından da devam etti yerel seçimlere kadar. Halbuki kasayı sen şu anda Mehmet Şimşek'e emanet etmişsin. Mehmet Şimşek Avrupa ile Amerika ile ilerlemek isteyen, paranın nerede olduğunu bilen bir adam. Değil mi? Bir de çift pasaportlu bir adam yani. Mehmet Şimşek'ten Rusya ile ilişkileri geliştirmesini bekleyemezsin. Araplarla ilişkileri geliştirmesini bekleyebilirdin. Getirdin yan yana, oradan bir para gelmedi. Niye gelmedi? Çünkü yani Amerika izin vermiyor, Avrupa izin vermiyor neyse. Şimdi dolayısıyla Türkiye çok ciddi bir açmaz içerisinde. O açmaz içerisinde Türkiye carry trade ile buraya para mı çekecek yoksa daha uzun vadeli parayı mı çekecek konusunda tarafını belirlemesi lazım. Tarafı da tarafsızlık olabiliyor mu, becerebiliyor mu, beceremiyor mu ona bakacağız. Yani mesela S-400'ler ne oldu? F-35 almak için sattık mı? F-16 için sattık mı? Veya işte Trump bize ayar verdi, tekrar Trump geliyor, niye Trump'ı istiyoruz? Putin'e doğalgaz parasını ödeyeceğiz mi? Ne yapıyoruz? Gibi bir çıkmaz içerisindeyiz. Türkiye ekonomisinin düzelebilmesi için Mehmet Şimşek yetmez. Ne gerekir? Dış politikada bir belirlilik ve güç gerekir. Burada nereye gideceğimiz sorusu önemli. Dünyada para bitti. Faiz indirimleri tekrar başlaması konusu gündeme gelse de artık enflasyonla mücadelede bir yere geliyoruz.
O zaman da paraya daha dikkatli bakılıyor. Her tarafa para saçılmıyor. O dönemde senin ne yapacağını, niçin yapacağını ayrı ayrı net net söylemen lazım. Ben burada bir belirliliğe ihtiyacımız olduğunu ve Tarzan'ın zorda olduğunu düşünüyorum. Temel olarak düşüncem bu Temelciğim.
Evet. Şimdi ben iki tane iç siyasetin ekonomi boyutunda ama direkt iç siyasette muhalefeti ayağa kaldıracak iki tane gelişme var. Şimdi birincisi tasarruf paketinde artık konular ortaya çıkmaya başladı. Dediler ki bu çift maaş konusunu artık çözüyoruz. Neymiş? En fazla net, yani orada aslında devlette de net ücret olmuyor, aslında brüt oluyor. Brütten vergi kesintisi olması gerekiyor. Net 92 bin liraya kadar ödeme yapılabileceği ortaya çıktı. Ama şimdi bugün ben Ozan Bingöl'ü dinliyorum, vergi uzmanı. Zaten diyor bu uygulama 2011'den beri var diyor. Yani aslında diyor öyle diyor 3 maaş, 4 maaş, 5 maaş, çift maaş falan bunlar yok diyor. 2011'de zaten bu uygulamalar düzen altına alındı diyor. Tek maaş ödenebiliyor. Bunun da kat sayısı var. Yani o zaman demek ki bunları <clears throat> hükümet kararnamelerle, kanun dışı düzenlemelerle bugüne kadar ödemeleri bir şekilde gerçekleştirmiş. Şimdi bunu bir şekilde yasa altına alacağız diyor ama adam diyor ki 2011'de zaten biz bu düzenlemeler yapıldı, meclisten geçti. Zaten bunları uyguladığı zaman zaten diyor bu kişilere diyor çift maaş ödenmesi, 5 maaş ödenmesi mümkün değil. Ki bir de zaten diyor ki net ödeme diye söz konusu olamaz diyor. Çünkü devlette diyor net ödeme yoktur, brüt vardır ve bundan da vergi kesintisi alınması gerekiyor diyor. Net 92 bin lirayı sen adama vermek için demek ki ne kadar maaş ödemen lazım? En azından %40 üzerine ödemen gerekiyor ki nete 92 bin liraya düşsün.
Tabii.
Birinci tartışma konusu bu. Yani bu birkaç gün boyunca artık televizyon kanallarında böyle bangır bangır sabahtan itibaren zaten başladı. Bunlar tartışılacak. Başka bir bomba, ekonomim yazarı Alaattin Aktaş bugün önemli bir yazı kaleme aldı. Bu TÜİK'in devlet bilgisi, evet, madde listesi çıktı ortaya.
Madde listesi.
Madde listesinde tabii ki bu gördüğüm kadarıyla çok da bilemiyorum ama Nisan 22'de mesela Nisan 22'de bir madde listesi var elinde. Uzman doktor muayene parası 34 lira. Yurt ücreti 457 lira.
<laughs> Şaka gibi.
Kira 5800 lira, beyaz peynir 142-147 lira, yumurta 2,5 lira. Şimdi yani bu Nisan 2023'te, Nisan 2024'te kaç lira oldu?
Yani o da zaten geldi senin önüne. Şimdi şöyle bir şey var. Demek ki bürokraside, ben hani şimdi bu rakamları geçin. Bürokraside hükümetin attığı adımlara karşı bir rezistans oluşuyor ve bu madde listesi bir şekilde ortalığa sızdı. Biliyorsunuz yasak.
Çok önemli.
Yani bu çok önemli bir
Abi Anayasa Mahkemesi'ne başvuruldu bu konuda, DİSK başvurdu.
Evet. Hı.
Ben buna hatta disk kayması dedim. Belimizi büküyor bu madde listesinin açıklanmaması ve hukuksuzluk. Şimdi hukuksuzluğun ortadan kaldırılması için nasıl daha önce Mehmet Şimşek'e karşı vergi gelmesin diye vergi tasarısı sızdıysa bu sefer de madde listesi sızdı.
Aynen.
Yani devlet içerisinde, hükümet içerisinde bir şeyler oluyor. Onun için siyasete dikkat et diyoruz Temel'cim. Doğru ifade ettim zannediyorum.
Aynen, kesinlikle.
Burada ben geçen gün de bir tweet attım. Yani bu TÜİK'in kapısında yatmamız lazım diye. Çünkü hukuk olmazsa hiçbir şey olmaz. Bağırsak hani temizlenir mi dedim. Yani bağırmamız lazım. Bağırsak temizlenir mi? Bağırsak temizliği için bağırmak ses getirmiş gibi gözüküyor. Benim tweette de var o bağırsak temizliği.
Evet.
Yani bağıra bağıra bunu temizletmemiz lazım. Yoksa bu gerçekler olmadıktan sonra kimse hiçbir şeye inanmaz diyeyim. Sözü tekrar sana bırakayım.
Evet, bu çok önemli bir gelişme. Yani muhalefetin bunun üzerinde zıplayacağını düşünüyorum. Zaten zıplaması gerekiyor.
Değil mi?
Zıplayacağını düşünüyorum.
Tabii.
Dediğin gibi yani hani bu tüik de artık yani şöyle bir şey, mahkeme kararı hilafına bu madde listeleri açıklanmıyor. Bir de talep ne? Ekonomistlerin talebi ne? Benim izleyebildiğim kadarıyla diyorlar ki madde listesi geriye doğru açıklansın. Madde madde açıklansın ve bunun sonuçları maaşlara yansıtılsın. Yani dolayısıyla aslında şu an emeklilerin alması gereken maaşlar nerede? Memurun alması gereken maaşlar nerede? Ve benim bilmediğim bazı başka maddelerdeki düzenlemeler nerede? Bunların hepsinin yapılması gerekiyor. Bu bence hani şimdi Suriye falan Esad'la görüşme gibi konuları konuşuyoruz ama asıl gündem ekonomi. Bu Suriye konusu çok önemli ama o konuda ben açıkçası birazcık muhalefetin attığı adıma karşılık bir karşı adımmış gibi de değerlendiriyorum onu. Yani çünkü hani Özgür Özel'in Suriye konusundaki alacağı bir inisiyatif Türkiye lehine oluşabilecek bir olumlu havanın hükümet nezdinde, hükümet cephesinde ve Türkiye'de hükümete bakışta değişiklik etki yaratabileceğini düşündüğü için bence Tayyip Erdoğan burada o stratejist bakışıyla diyor ki biz de Suriye'de atmamız gerekli adımları atmalıyız ki anladığım kadarıyla zaten uzun süredir, yani zaten bunu da açıkladılar. İstihbarat şefleri uzun süredir, yani Hakan Fidan döneminden itibaren Suriye ile temaslarını sürdürüyor Esad rejimiyle.
Yani bunun hani istihbarat birimlerinin zaten görevi budur. Hani devletin görüşmediği noktalarda zaten temasa geçer. Yani o uzun süredir, yani demek yaklaşık 3 yıldır bu iş devam ediyor. Ama bunun artık somutlaştırılması, Esad'la eski günlere dönülmese bile formal ilişkilerin kurulmaya başlaması gerekiyor. Bu Kasım ayında ABD seçimleri var. Trump gelirse ne olur? Trump biliyorsun fevri bir adam. Yani hani az geriye döneceğim ama yani orada atacağı bir adım Suriye'de her şeyi alt üst edeceği kesin.
Tabii.
Onu kabul ederek söylüyorum ama asıl gündem Türkiye'de ekonomi. Bu ekonomi nedeniyle bu tür bence gelişmelere, bu tür güzel gazetecilik örneklerini görmeye devam edeceğiz. Ve bürokrasinin içinde de hükümetin ekonomi politikalarına yönelik bir rezistansın olduğu, ona karşı bir hareketin olduğu da görünüyor.
Gözüküyor.
Bence onun yansıması bu.
Evet.
Benim söyleyeceklerim bunlar.
Temel'cim bak, Türkiye gerçeği şöyle. Şimdi bu bağırsak temizliği tweetini 42 bin kişi okumuş. Sonra ben Hollanda ile ilgili, Hollanda yenilgisini hazmedemiyorum diye bir tweet atmıştım. 152 bin kişi okumuş. Yani bu futbol konusu çok önemli bir konu. Sen de biliyorsun hani din, siyaset, futbol bunlar çok önemli belirleyiciler. Sosyoloji senin alanın bu arada tabii. Yani onu da söylemekte yarar var. Yanlış mı hatırlıyorum abi? O ODTÜ'de bitirdiğin bölüm neresiydi?
Evet, sosyoloji.
Ha, o zaman şu soruyu tamam.
Sosyoloji.
O zaman şu soruyu sorayım sana. Şimdi bak. Hollanda maçına gitme dediler. Sayın Cumhurbaşkanı'na gitti. Çünkü gittiği her maçı kaybediyoruz diye bir şey oluşturuldu. Şimdi böyle bir enteresan bir daha önce Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelmeyen oklar yönelmeye başladı ve Sayın Cumhurbaşkanı da hiç yapmadığı şekilde Mehmet Şimşek'ten başlayarak Pandora'nın kutusunu açtı. Yani rasyonelleşme dediğin zaman pek çok şeyi kabul ediyorsun. Bu tüik konusu da bence çok önemli. Yani TÜİK'te çünkü bu yapılanların hukuka aykırı olduğu ortaya çıkarsa o tüik yönetimi ve onlara izin verenler cezalandırılır hukuken. Şimdi böyle bir ortamda ben açıkçası iş yani mesela Davutoğlu'na kadar uzanacak bir siyasi gelişme bekliyorum. Ne demek o? Bu Emevi Camii'nde namaz kılacağız diyen Davutoğlu'na karşılık şimdi herhalde Çamlıca Camii'nde mesela Esad'la namaz kılarlar mı diye düşünmekteyim doğrusu. Siyaset Sayın Cumhurbaşkanı'nın o çok büyük gücünü hani zayıflatır diye mi bir noktaya geldi? Bu soruyu da sormak isterim sana. Bir iki dakikada da cevap alayım. Ondan sonra 11'deki Kolendi yayınına geçeceğim Temel'ciğim.
Evet. Şimdi futbol üzerinden başlayacak olursak Türkiye Orada açıkçası Hollanda maçına kadar gayet iyi gitti. Neyi kastediyorum? Hem futbol anlamında iyi gitti hem de siyasetin futbolla ilişkisinin şey anlamında, düzleme anlamında.
Anladım.
Yani gayet güzeldi. Hani orada Cumhurbaşkanı önceki maçları kazandıktan sonra işte aradı, tebrik etti. O düzeyde kaldı. Ta ki ne zamana kadar? Hollanda maçına kadar. Hollanda maçında ben hani futbol erbabı falan değilim ama biraz Montella'nın kafasının karışık olduğunu gördüm. Yani oradaki oyun şeyde yani biraz müdahale mi vardı diye düşünmeden edemedim.
Neden?
Hani sanki Hamit üzerinden, yani oradaki Hamit'in ben orada enteresan gördüm.
Evet.
Yani Hamit var. Acaba Hamit üzerinden Montella'ya ya şöyle yap, böyle yap mı dendi. Ya bir de tabii şey ya ayar mı aldı?
Ayar mı veriyorlar? Evet.
Montella tabii adam sonuç olarak İtalyan yani. Hani Türkiye'yi tanımıyor. Hani bir şeyler oluyor. Yani orada bir de tabii bu Bozkurt işareti krizi birazcık da onu şey yaptı. Hani orada acaba Tayyip Erdoğan hani Hollanda maçına gitme şeyini, inisiyatifini orada almasına mı neden oldu? Çünkü orada bir siyaseten Türk, yani orada herkes tek düzlemde birleşti.
Oldu.
Türkiye için tek yürek olmuştu. Orada Hollanda karşısında Türkiye'nin başarılı olacağına inandı herkes. Ya çok enteresan bir şey var. Benim burada yeğenlerimin çocukları falan filan, tabii yaş itibariyle artık şey olduğu için o genç genç çocuklar böyle süzgün duruyorlar. O kadar inanmışlar ki o maçı alacaklarına.
Tabii.
Gerçekten yani hani o oyuncu değişiklikleri niye zamanında yapılmadı? İşte niye o kadar Türkiye geriye çekildi bilmem ne. Ya bunların ben Türkiye'de artık siyasetin bence kendi pozisyonuna geri çekilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Heh, aynen.
Yani nedir bu? Yani hani futbolda, sanatta, ne bileyim edebiyatta, yani her konuda, hani ekonomide de kendi pozisyonuna geri çekil. Kardeşim TÜİK ha,
Ama Tayyip Bey, Sayın Cumhurbaşkanı hem ekonomist hem futbolcu. Bak, Ferdiye'nin istikbaliyle oynanmamalı diye konuştu. Yani dolayısıyla siyasetçinin öyle kendi kabuğuna çekilmeli çekilmemeli noktasında zamanlamayı doğru yapıp yapmayacağını görmüyoruz.
evet. Yani evet. Yani siyaset bence eski, yani siyaset hani tam eskisi gibi olmayacak ama en azından uluslararası standartlara göre eski pozisyonlarına çekilmeli ve futbolcu futbolcu gibi davransın, ekonomist ekonomist gibi davransın, sosyolog sosyolog gibi davransın.
Evet, evet.
Herkes onu yapsın. Bence Türkiye'nin artık yani bu anlamda bir normalleşmeye ihtiyacı olduğu kesin.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
Temelli analizle birlikte bugünkü yayınımızı tamamladık. Hepinize bizi izlediğiniz için, beğendiğiniz, üye olduğunuz ve izlemeye devam edeceğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Daha normal günlerde görüşmek üzere diyoruz. İyi bakın efendim kendinize.